Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün e, ankette istediğiniz için spit paint videosu çekiyorum arkadaşlar. Şu an sahur vaktindeyiz. Arkadaşlar yani sahur vaktinde değil aslında, ezan okundu, şu an oruça başladık. İnşallah, yani inşallah değil, bu orucu bozmaz yani, çünkü yutmayacağım. Ee, ben şuna şahit oldum. Ee, kadın youtuberlar bu spit paint videosunu yaptıklarında ses daha iyi çıkıyor. Neden? Dudaklarında ruj var abi. Ben de nemlendirici buldum. Nemlendirici, nemlendirici süreceğim. Onun için abi daha güzel ses çıkacak. Bu arada yeni mikrofon arkadaşlar. Ses kalitesi yani mükemmel değil. En azından çıtırtı yapmıyor yani, öyle söyleyeyim. Ben şunu sürüp geleyim ya. Şu an karşınıza süremem. Şöyle bir şey. Arkadaşlar şu sağ elimi buraya getirdiğimde yüzüm karanlık oluyor ama idare edin ya, bir şey olmaz.
Şu, şu yanaktan, şu yanaktan, şu, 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 şu. Bu yanaktan öpüyorum. Öpmüyorum, yalıyorum. Şimdi bu yanaktan. Şimdi burnundan. Şimdi çenenden, şurada bak, şurada çenen tam şurada. Şurada tam bak, görüyorum tam şurada. Bak. Öptüm. Yaladım, bir şey olmaz. Şimdi sol kaşından, sağ kaşın, alnın. Başka neresi var? Çene, kulak. Şimdi şu, şu kulağından, şu kulağından var ya, şu kulaktan bak, şurada görüyorum. Biraz kafanı çevir bu tarafa, bu tarafa bak. Bak aynen tam görüyorum, bak şurada kulağın var ya. Tam bak onu şimdi böyle çevresini yalayacağım abi. Öyle bir rahatlayacaksın ki. Bak bekle. Kafanı yine bu tarafa çevir. Evet. Oh, rahatladın değil mi? Bak ben de biliyorum rahatlayacağını. İşte rahatlarsın tabii çünkü Sametcan var yani burada. Şimdi bu tarafa bak, bu tarafa bak, bu tarafa bak. Hadi bekle, çevir kafanı. Çevir. Ha, tamam. Şimdi şu kulağın var ya, şu kulağın. Evet, onu şimdi alıyorum. Arkadaşlar, bilmiyorum, bu spit paint'in erkeklerin yapmasını iyi bulmuyorum ama işte yani çünkü abi bilmiyorum, erkeklere yakışmıyor yani yapmak da. Yok işte yalamak yok, şapır şapır sesler çıkarmak da işte yapıyoruz. Yani YouTube insana neler yaptırıyor değil mi? Evet. Oğlum bu çok güzel kokuyor lan. Şu an oruçluyum. Arkadaşlar bu dolapta duruyordu, bilmiyorum. Ablamlarımıza, ablamlar, ablamların zamanına kalmış. Baksanıza üstüm üstü full böyle lekelenmiş bir şey olmuş. Nivea ters gözüküyor şu an, nedense bilmiyorum. Yani şöyle Nivea.
Nivea işte ya. Öyle. Yani vanilyalı falan bir kokusu var. Değişik bir şey böyle yumuşak. Evet. Şimdi bak şurada gözüm var. Bak tam şurada gözüm var. O gözünü kapat bakayım. Kapat kapat kapat. Bak sadece buradaki soldaki gözünü kapat. Evet. Bak gözünü kapat. Gördün mü? Bak çok güzel oldu. Bak şimdi şu. Şimdi şu gözünü kapat. Şu gözünü kapat. Bak kapat. Hadi hop. Gördün mü? Bak gayet güzel oldu. Saçlarımda ay anası o ses ne ya? Saçlarımda bir tuhaf duruyor. Yeni banyo yaptım. Neyse. Arkadaşlar normalde spit paint şöyle dilinizle elinizi yalarsınız. O ses çıkar da. Yok arkadaşlar ben onu o yani o kötülüğü size yapamam, olmaz. Yani sevmiyorum abi, erkeklerin yapmasını iyi buluyorum. Kadınlara olur da okey ama yok erkekler olmuyor abi. Bilmiyorum, çirkin duruyorlar abi, şimdi ne diyeyim. Evet şöyle bakayım. Aa oğlum dur lan. Şey ee, dur lan, söyleyecek bir şey bulamadım şu an. Dur. O ses ne be abi ya. Evet evet görüyor musun bak şurada. Bak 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 tam şuranda bak tam şuranda bir şey var bak görüyorum kırmızı böyle ben gibi bir şey var. Bak tam şuranda gözünün sol gözünün altında bir şey var gördün mü? Bak tam şurada. Burası benim solumda. Senin arkana döndüğünde sağın oluyor ama videoyu izlerken solunu göstermiş oluyorum. O yüzden yani şurada tam sol tarafında. Yani normalde sol tarafı şurası. Ama şurada işte anladın sen. E, tam şuranda bak şurada şurada bir şey var gördün mü onu? Bak şimdi onu tek seferde yalayıp yutacağım. Bak. Gördün mü? Çok güzeldi bak. Bakayım şöyle dön bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa bak, bu tarafa bak. Evet. Bakayım. Aa bak dur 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 gördüm gördüm gördüm. Şurada bak tam şurada çenende bir şey var bak tam şurada tam şurada gördün mü? Biraz kafanı yukarı kaldır. Evet yukarı bak. Bak dur. Evet aldım Onu gitti. Az bir şey de az sesler yapalım. Hop sol gözün. Hop sol kaşın. Hop sağ kaşın. Hop sağ gözün. Hop burnun. Hop ağzın. Hop. Şurada bak, tam şurada çenem var. Bakayım bakayım bakayım. Evet, şöyle kaşlarını yalayarak inek yalamış gibi düzeltebiliriz. Şöyle. Gözlerinin hadi kirpiklerini de yapalım hadi. Onlar şey olmasın, küsmesin. Hadi burnunu da yapalım hadi. Ağza girmiyorum abi. E, çenen, çenen. Başka yapacak yer yok ya. Neyse. Bakayım. Evet. Şimdi ne yapıyorsun? Yavaş yavaş video bitecek ama daha dur. Hemen üzülme. Az bir şey daha var. Ne yapacaksın abi? Gözlerini kapat. Yerine yat. İşte yatağına matağına bir yere yatıyorsan yat. Kulaklığını tak. Ama zaten kulaklık takmıyorsan buraya kadar izlemezsin yani de. İşte yaptıysan onları bekliyorum. Hadi gözünü kapattım. Evet. Şimdi ne yapacağız? Sadece ağız sesleri yapacağım ben, sen de dinleyeceksin, tamam mı?
Evet. Buraya kadar yeter. İstersen tekrar başa sarıp izleyebilirsin. Like atıp abone olmayı, abone olmayı unutma. E kendine iyi bak. Görüşmek üzere, bay bay.